Merhaba canlarım, güzel bir falla daha sizlerle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, benimlesiniz diyorum. Sevgiyle, güzelliklerle, hoşlukla başlıyorum falınıza. Nur ve ışıkla diyorum sevgili teraziler. Bakalım. Evet, burada büyük bir barışma, sevdiğinizle barışma, yeniden bir araya gelme, kalbinde aşk olmayanların aşkı bulması var burada. Çünkü çok kötü olaylar yaşamışsınız, ayrılmışsınız ama yeniden birleşme durumu iyiye çevirme var sevgili teraziler. Ve burada birisiyle ortaklık kurma, ortak iş yapma durumlarınız var. Bu da gözüküyor burada. Ve maddi durumu iyi bir kadından destek alma, olgun bir kadın ve büyük maddi fırsatlar var sevgili teraziler. Biraz zaman girmiş yapmak istediğiniz işle ilgili ve bu zaman sizi sıkmış, kıskançlıklar olmuş bu arada size karşı da. <coughs> Siz de kıskanç olabilirsiniz ve ama bu yüzden bir ayrılık yaşamışsınız ama sevdiğinizle tekrar birleşme ve bir araya gelme, büyük maddi fırsat, hatta iki ayrı maddi fırsat, iki ayrı yerden alacağınız var. Böyle gözüküyor. Güzel bir teklif var. Teklifte olumsuz olacağını düşünüyorsunuz ama olumsuz cevap vereceğini düşündüğünüz bir insan var. Teklif etmek istiyorsunuz ama bence çok olumlu cevaplar alabilirsiniz sevgili teraziler diyebilirim burada. Güzel olumlu cevaplar, olumlu teklifler alabilirsiniz. Evet, bakalım ara kartlarınızda neler var. Bağımsızlık geldi. Çünkü ben iki kart seçiyorum her zaman. Bağımsızlığın, gücünün ve başarının temelidir. Kutsal alan geldi. Nemetano. İlahi olanla iletişime geçmek için bir sunak ya da güç yeri oluştur dedi. Başardın dedi. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar dedi. Burada da hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek dedi burada. <coughs> Böyle söyledi. Evet, bakalım. Şimdi melek kartlarını da alalım hemen. Hut geldi. Lek Masturbation dedi. Çubuk ledler zirvesi, zirveye ulaşma geldi sevgili teraziler. Zachariel Angel of Memory dedi. Hatıra meleği, anma, yad etme, eskiye dönüş isteme var. Hemen buradan da iki tane çekelim. Özleminiz var. Tekrar bir araya gelme, özlemi giderme var. Bakın ağaç çıkmış, güzel bir ağaç, toplanma, bütünleşme, yeniden hasreti gidermek var burada ve büyük bir para, maddi giriş, merdivenleri tırmanma, başarıya giden yol var sevgili teraziler. Mutluluklar sizinle olsun, aşk yüreğinize dolsun diyorum. <coughs> Hoşça kalın, şen kalın, mutlu kalın.